Bir kul hastalandığında Allahu Teala o kimseye üç melek gönderir. Birinci melek onun ağız tadını alır. Hani hastalandığımız vakit hiçbir şeyden tad almayız ya, işte sebebi budur. İkinci melek onun güç kuvvetini alır. Hani hastalandığımız vakit kolumuzu kaldırmaya mecalimiz kalmaz ya, bunun sebebi de budur. Üçüncü melek o kulun günahlarını alır. Kul iyileşip şifaya kavuştuğu zaman birinci melek onun ağız tadını geri iade eder. İkinci melek onun güç kuvvetini geri iade eder. Kul hastalığa sabredip isyan etmediği takdirde üçüncü melek Yüce Rabbimize bu kulun günahlarını iade edeyim mi diye sorar. Yüce Rabbimiz de günah yükünü aldığım kulumun günahlarını geri iade etmem şanıma yakışmaz deyip günahlarını silin diye emreder. İşte hastalandığımız vakit eğer sabreder ve isyan etmezsek bu hastalıklar günahlarımıza kefaret olur. Rabbim hepimize sağlıklı uzun ömürler nasip eylesin.